Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hepiniz nasılsınız, iyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz.
Elhamdülillah.
Valla en son ne zaman video çektik derseniz o da ameliyat günü biliyorsunuz vardı. Ertesi günde kız dur dur.
Evet. Kız dur.
<laughs> Alttan gidiyor, tripodla oynuyor.
Evet.
Ee, biliyorsunuz ki ameliyat günü vardı. Ertesi gün oyun grubuna gitmiştik. En son o gün çıktım. Bir daha evden çıkmadım.
Aynen.
Video da çekmedim. Ee, biraz dinlenmek istedim arkadaşlar. Bugün de böyle çıkacağımız için heyecanlıyım.
<laughs>
<laughs> Böyle bir hemencecik şey oldum.
Evet. Bıdıklarımızın kontrolleri var. Oraya gideceğiz.
Evet. Aslında Mihra'nın kontrolü var ama Eymen Buğra bronşit olmuştu. Şu an zaten bayağı bir salgın var. Hatta o zaman da doktora falan götürdü Burak.
Evet.
Ama e, bugün hani zaten hastaneye gidiyorken tekrar oradan bir kontrol ettiririz diye düşündük.
Tabii. Son durumu neymiş bir görelim yani sonuçta.
Aynen. Ha, çok şükür iyi. Hiçbir sıkıntısı kalmadı.
Evet.
Allah Allah.
Dızdığıma bakın, dızdığıma. <laughs>
Evet, e, böyle bir gün geçireceğiz inşallah. İşte e, genetik sonuçları, hematoloji e, kan alıyorlar biliyorsunuz. Mihran sürekli kan değerlerine bakılıyor.
Evet.
Sonrasında e, sonuçları öğreneceğiz öğleden sonra. Bugün biraz böyle geçecek.
Hadi bakalım.
Ama dışarıda olacağız.
Olsun. Özlemişsindir.
Eyvah, çok özledim.
<laughs> Canım benim.
<laughs> Bu arada kahvaltı yapmadık, ne yaparız?
Alırız bir şeyler sultanım.
Değil mi?
Ayaküstü. Hı hı.
Tamam, öyle yaparız inşallah. Bu arada beraber böyle kamera karşısına geçmemizin bir sebebi var arkadaşlar.
Evet. Ne oldu?
Onu açıklamak istiyoruz.
Evet.
Yeni bir karar verdik. Onu sizinle paylaşmak istedik. Biliyorsunuz ki biz bir ev yaptırıyoruz. Ee, ve hani taşınma tarihimiz belli. Aslında açıklamamışız. Ben o gün açıkladık sandım da <laughs> açıklamamışız.
Ben de öyle zannediyordum.
Sonradan yorumlarda fark ettim. Ee, ilk önce bugün taşınma tarihimizi söyleyeceğim size arkadaşlar ve yeni kararımızı da açıklayacağım.
Evet. Bu arada part bir videosunu paylaşmıştık sizlerle.
Evet.
Part iki de çok yakında gelecek inşallah. Onun düzenlemelerini yapıyoruz şu anda. Çok karışık videolar var.
Çok karışık. Yani.
Ondan sonra inşallah yakında sizlerle olacak o da.
Evet. Part bir videosunda zaten temeli ve e, duvarımızı zaten görmüştünüz. Part iki videosunda tamamen kaba inşaatı göreceksiniz.
Evet. Temelin başlangıcını gördüler. Asıl temel sonra geliyor zaten yani.
Aynen. Yani o temele şaşıracaksınız zaten, açıklamalarımız olacak inşallah.
Aynen. <laughs> Evet.
Ee, bir, hani videoları paylaşmıyorduk şimdilik. Hani ya da her videoda ne yapıldı göstermiyorduk sizi sıkmamak adına. İlk önce bir taşınma tarihimizi söyleyelim mi? Şimdi karman karışık olacak.
Evet. Nedeni o zaten yani.
Evet, şimdi şöyle, biz anlaştığımız için arkadaşlar zaten taşınacağımız tarihi de anlaştık.
Evet.
E, ne zaman evin bitmesi gerektiğini anlaştık. E, Haziran iki bin yirmi üç.
İnşallah.
İnşallah.
<laughs> Tabii canım, Haziran başını düşünürsek yedi ayımız falan kaldı.
Şurada çok bir şey kalmadı ya. Gel gel.
yedi yedi buçuk ayımız falan kaldı.
Aynen.
Onun için şimdi bizim bu tarihimiz e, ileri bir tarih olduğu için de sürekli her videoda bahsedip sizi sıkmak istemedik.
Aynen.
Onun için böyle part part gidelim dedik. Part bir, part, part, Part iki.
<laughs> Konuşalım.
<laughs> Ve sonra öyle devam edelim dedik ama e, şu anda yavaş yavaş hani bu part ikiden sonra sizlerle daha sık paylaşmak istiyoruz.
Aynen.
İşte atıyorum fayanslarımız mı yapıldı, bir şeyler mi seçtik, onları da sizlerle göstermek istiyoruz inşallah.
Evet ya zaten şöyle arkadaşlar, biz hani uzatmamak adına sürekli her videoda evle alakalı konuşmamak adına e, video çekmek istemedik.
Evet.
E, bir de hani şey oluyor, şimdi tarih belli oluyor ama şey deniliyor, ay bir bitiremediniz falan.
Hı hı.
Gerçi ne oldu?
Evet.
Gel bak ben senin eline bir şey vereyim.
Şuraya falan.
İşte bir bitiremediniz, bir edemediniz diye yorumlar da geliyor.
Evet. <laughs>
Yani gerçekten o tarz şeyler gelebiliyor. Onları da önlemek adına e, sürekli paylaşmadık.
Evet.
E, ama şimdi de şey <laughs> yorumları geliyor. E, işte siz ev yaptırmıyorsunuz, kesin kiraya geçeceksiniz, bizi kazıklıyorsunuz <laughs> falan gibi yorumlar gelmeye başladı.
Aynen. <laughs> Olur mu öyle şey ya?
İşte kesin, kesin o ev size yapılmıyor falan.
Evet. Part iki izleyince anlarlar.
Yani evet ama e, yani sonuçta evin projesini yapan firma belli ki o firma şu an bizim evi yapmıyor. Biz başka bir yani müteahhitimiz var biliyorsunuz ki.
Evet. Müteahhitimiz var.
Her şey aslında ortada ama e, yani artık böyle düşünenler de olduğu için ve insanlar da artık görmek istediği için güncel paylaşalım dedik.
Evet.
Taşınma tarihimizi söyledik. Artık o zamana kadar idare edeceksiniz valla.
<laughs> Aynen öyle.
E, ne yapılıyorsa sürekli göstereceğiz.
Ama part iki süper olacak. Yani mükemmel bir, şaşıracaksınız görünce böyle.
Evet. Yani biz bile yani ilk kez yaptırdığımız için görünce şok olmuştuk.
<laughs> Evet.
Zaten biliyorsunuz ki hani aslında bu kadar uzun sürmesinin sebebi kredisiz yapmamız. Ee, şu an zaten tüp bebek tedavisindeyiz. Bu arada zaten şurada bir aydır bir şey yapılmadı. Ya da hatta bir buçuk ayda olabilir.
Evet. Bir süredir.
Çünkü e, toprak gelmişti biliyorsunuz, onun çökmesini falan bekliyoruz. Bizim hani aslında işçilik konusunda aşırı iyi gidiyoruz. Çünkü her aşamada güzel bir bekleme süresi oluyor.
Evet.
Her şey tam oturuyor.
Alelacele olmuyor yani. Aa, hemen duvarı örelim, betonu dökelim, şöyle yapalım falan değil de.
Evet. Evet.
Hepsi dinlene dinlene olduğu için çok güzel oluyor.
Aynen öyle.
Bakalım inşallah çok güzel bir sonuç ortaya çıkacak.
İnşallah.
Öyle.
Yani heyecanla bekleyin. Bundan sonra e, güncel paylaşacağız.
Evet.
O part ikiden sonra aslında biraz daha devam ettik arkadaşlar biz. Ama onları daha ben çekemedim. Bu o videoya da koymak istemiyorum.
Evet.
Bu sadece kabası olsun istiyorum. Artık bir sonraki bir şeyler devam yapılmaya başlayınca size e, kabadan sonra daha neler yapıldı onları gösteririz.
Evet. Gösteririz.
E, ve sonra güncel zaten gideriz. Tamam mı?
Süper.
Yani bu kararımızı böyle açıklamış olduk.
Aynen. O zaman çıkalım.
<laughs> Çıkalım ama ben acıktım biliyor musun ya?
Vaktimiz geldi. Evet, ben de.
Yani kafam duman.
Ya şu an mesela sen konuşurken beynim içinde böyle zonk zonk bir şey yapıyor.
Gerçekten.
Açım diye büyük ihtimal.
Mihran bak.
Eymen, en son sana da kilotlu çorap giydireceğim. Bu nasıl iş ya? Az önce babası çıktı diye ağladı. Ne oldu? Suyun mu? Dur, suyunu ister misin? Ah. Ne oldu, ne oldu? Ayaklara bakın ya bu çocuğun. Ayakkabıyı, çorabı hepsini çıkardı. Benim çocuklarım zaten çorapla alakalı bir şey var. Sen çıkaramazsın, anca patiklerini çıkar. O da uykudan uyandı. Hı hı, babamız da bize şimdi kahvaltılık bir şeyler oluyor. Geldi gönlümün efendisi.
Merhaba sultanım, sen şunu tutar mısın sana zahmet?
Merhaba. Çay mı?
Çay.
Heh.
Dikkat et.
Oo. Ya çaysız kahvaltı mı olur ya? Efendim annem? Acıktın mı? Tamam. Evet, bize neler aldın bakayım?
Ee, bir kere çay aldım sultanım.
Oo.
Heh, çayımızı aldık.
<laughs>
Şimdi beyaz peynirli sandviç aldım sana.
Tamam bakayım. İçinde domates var değil mi?
Ee, en... Oo, sultanım ayıpsın. Sonra efendim oğlum. Ee, hemen geliyor. Eymen'e de simit aldım annesi şimdilik. Ondan da inince yediririz. Ya da ben şimdi yediririm.
Hmm, şöyle. Bakın.
Şeylerini.
Simit mi? Tamam. Bu şekilde bana Burak da kendini ve kaşarlı almış.
Evet. Geldi geldi. Güzel mi sultanım?
Çok güzel.
Yumuş yumuş.
O şeyi hatırladım. Hamileliğimde yiyordum, yiyorduk ya bunu hep böyle sabahları.
Evet.
Onu hatırladım.
Al babacığım.
Şimdi neyse.
Hadi bize afiyet olsun o zaman.
Afiyet olsun bakalım.
Biz geldik. Bıdıkları giydirdik. Battaniyeleri örttük.
Simit, Mihroş ne yiyor? Açma mı yiyor?
Açma işte, bizim o şeyden yiyor.
Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan içeri geçeceğiz.
Sultanım.
Valla çay çok iyi geldi biliyor musun?
Ee, bu ne güzellik ya.
Teşekkür ederim.
Ya bu ne güzellik ya.
<laughs> Dur direkt kombinimi göstereyim şöyle.
Evet.
Bu şekilde.
Trench coat'un bayağı güzelmiş.
Bu Saka Prime yine biliyorsunuz ben Saka Prime'ın trench coatları, kabanlarına bayılıyorum.
Evet.
Bütün kışı muhtemelen onunla geçiririm.
Evet.
Linkini de bırakırım. Çok kaliteliler.
Evet, linkini bırakırız aşağıya.
Bu böyle biraz farklı. Bir tane siyah var yine Saka Prime'ın. Bir de böyle bir tane e, kuşağı bu şekilde olan. Şöyle yakından gösterebilirsin.
Evet.
Çok güzel duruyor. Hadi bakalım.
Şu an indirimler de var, bakarsınız.
Aa, maskem.
Heh, maskemizi takacağız birazdan.
Aynen.
Eymen buğra.
Ay hiç özlememişim arkadaş.
Babacım. Değil mi? Her geldiğimde aynı şey. Babacım bunu örtelim.
Evet, genetikteydik. Mihruş'um e, kontrolü yapıldı.
Çok da güzel geçti.
Aynen öyle, çok şükür.
Evet.
Şimdi hematolojiye gideceğiz. Kan verilecek.
Evet, orada kan alacaklar. Yine bir bakacaklar, edecekler.
Aynen öyle. Bizim zaten bu standart olan bir prosedür.
Öyle. Tabii canım.
<laughs> Kan verme.
Ama Allah'tan yani hematoloji neredeyse iki üç aya çıktı yani.
Evet.
Bölümler böyle yavaş yavaş şey oluyor. Belki beş altı aya çıkacak zamanla.
Evet. Ama sürekli kontrol edilecek belki.
Rabbimize şükürler olsun. Yani bir haftadan düşünün yani. Her hafta geldiğimiz kontrollere şimdi iki ayda üç ayda bir geliyoruz.
Evet evet, çok şükür.
Hadi bakalım. Evet, şımarıklarda bugün. Şımarıklarda bugün.
Geldik, bekliyoruz arkadaşlar.
Bekliyoruz. Sıra numaralarımızı aldık. Hadi bir şey söylemek ister misin abilere, ablalara? Ne demek istersin? Merhaba de. Peki sizi çok seviyorum. Çok seviyorum de sizi. Sizi seviyorum de. <laughs>
Ben de seviyorum.
Burada da Mihros'umuz. Dur bakalım. Ana kuzusuna bakın. Ana kuzusuna. Hele. Anasının kucağından da inmez. Ne oldu? Sen nereye? Bu ayakta durmak istiyor. Ayakta. Heh. Heh.
Baba at, atlayacak, atlayacak.
Çık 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 çık. Çık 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 çık. Güzellerim. Koş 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 koş. Şimdi anneye mi koşacaksın? Anneye mi? Hele hele koş koş. <laughs> Yavrum benim. Yerim sizi hele hele. Hele çirkin.
Ve hastaneden çıkış yapıldı.
Evet, yorulduk ya.
<laughs> Biz erken biter sanıyorduk, saat on iki. <laughs> Ee, ama nedense hızlı geçti bizim için zaman.
<laughs> Evet.
Yani hani o kadar bekliyormuşuz gibi olmadı.
Evet.
E, pıtır pıtır halletmiş olduk. İkisi kan da verdi. Şimdi çıktık. E, öğleden sonra da sonuçlar için geleceğiz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Evet.
Biraz dolaşırız.
Eyvallah ya.
Ay, buraları hatırlıyorum. Nasıl geziyordum ama.
Hatırlıyorum demek ki. Gelmiştim ben burada çalışıyordum, geliyordun yanıma.
Evet.
Fiestamızda geliyordun. Hey gidi.
Allah, zaman su misali. O kadar hızlı geçiyor ki niye böyle gösteriyorum?
So
<laughs> Kendimi göstermiyorum.
<laughs> Sokağın başında seni gözlüyordum. Araba dönecek de geleceğim diye.
O videoları hatırlayanlar vardır yani.
<laughs> Bizim Fırat abiye uğruyorduk.
<laughs>
Fırat Ticaret. Bir şey lazım mı?
Evet.
Uğrayalım ha burası.
Yo.
Heh, bir şey aklına gelirse sonra.
Hurma olabilir. Hurma çok seviyorum aslında.
Tamam olur.
Öyle arkadaşlar. Şimdi bir kararlaştıralım ne yapacağımızı da.
Evet, biraz gezelim, tozalım, sonra tekrar gelelim.
Ondan sonra size de çekeriz. Canım beyciğim. Canımın içi. Her bir şeyi.
Sultanım, efendim.
<laughs> Evet.
<laughs> Bak burada taze şey yapıyorlar. Pasta hazırlıyorlar.
Aa, ne güzel duruyor değil mi?
Abla o tek kişilik mi?
Evet. <laughs> Burak tek kişilik bile ya.
Bana yeter o yani.
<laughs> Evet, hamam önüne geldik. Hastane sonrası. Çocuklarımız uyuyor arkadaşlar. <laughs> Hava da bir anda bir güzelleşti.
Evet ya gölge yine biraz serin ama güneş sımsıcak oluyor.
Aynen öyle.
Dedik ki bir kana bir şey yapalım. Hem de burada bir namazlarımızı kılarız Taceddin Dergahı'nda.
Aynen. Şurada ya hamam önü şu görüntüsüne bayılıyorum ya.
Değil mi?
Vallahi. <laughs> Ee, öğleden sonra da sonuçları öğreneceğiz zaten.
Miko. <laughs> Sana, evet, sana churros söyledim.
Hamam önüne gelmiş olduk.
Ben de pancake hayırlı yaşa.
Aynen. Ay sen de gör.
Ufak pankekler var ya, onlardan söyledim.
Aa, hadi bakalım, afiyet olsun.
Sonra ben filtre kahve, sana da çay söyledim.
Çocuk çocuklar da uyurken biraz keyif yapalım dedik.
Evet.
<laughs> Ama hepsi gelir.
Arabada, evet arabada uyudular, kalkarlar değil mi?
Evet.
Arabada uyudular, yavaş yavaş aldım yerlerine koydum. Uyuyorlar şu anda.
Çok şükür. Hadi bakalım.
Mihra Aksa arada bir gözünü açıp bana bakıyor şöyle.
Kontrol çek yapıyor. Buradalar mı?
Aynen aynen. Dada.
<laughs> Ve burada benim muhteşem churros'um.
Aşkım bu karamel değildir değil mi ya şu?
Bence karamel.
Yapma ya.
<laughs> Evet, Burak pancake söyledi.
Bileydim söylerdim ya.
Ben churros. Şimdi bize afiyet olsun.
Hadi abi.
Tık doğdu güneşim. <laughs>
Doğdu vallahi. Tamam babacığım, çorban geldi.
Oy tamam. Evet, çorba içmek istiyor. Hemen çorba aldık. Afiyet olsun.
Biz Taceddin Dergahı'ndayız. Sultanım video çektim bilmiyorum ama ben namazımı kıldım geldim. Şimdi Beyza Hanım geçti. Efendim kızıma. Al bakalım. Efendim oğlum. Nereye gidelim? Suya mı gidelim? Ama suyu açmamışlar babacığım. Fış fış olmuyor ama yine de gidelim. Evet. Şöyle.
Burada da Nuri Pakdil'in kabri var biliyorsunuz. E, vefatının üçüncü senesiymiş. Biraz kalabalık. Efendim oğlum. Hadi gidelim, tamam, suya gidelim. Hadi bakalım şöyle yapalım da rüzgar esmesin, tamam mı? <laughs> Gak gak değil mi? Gak gak, evet. Evet, caminin hemen arkasında şöyle lokma dökülüyor.
Zaten abiden korkuyoruz artık. Lokma istemeye korkuyoruz.
Babacığım ne düşünüyorsun? Çok düşünceli gördüm seni. Musalla taşının yanında. Efendim oğlum. Anneyi bekliyoruz. Sen buralarını ne yaptın be güzel oğlum? Her yerini cırmışsın. Aha, birileri de mama içiyor. Efendim canım oğlum. Anne gelsin birazdan, tamam, namazda anne. Sen de kılmak ister misin namaz? Allahu Ekber yapalım mı? <laughs> Canım benim. Evet. Gençler şöyle bir ölümü hatırlayalım. Her nefis ölümü tadacaktır. Hey gidi dünya hey.
Evet arkadaşlar biz e, çıktık, sonuçları aldık.
Evet, çok şükür çok güzel çıktı sonuçlarımız. Bir sıkıntımız yok.
Aynen. Çok şükür her şey yolunda.
Bir süredir iyi çıkıyor kan değerleri.
Aynen.
Hatta genetik şu anda artık bizi takibi bıraktı. Yani bizim yapabileceklerimiz bu kadar dediler. Hematoloji sizi takip edecek dediler kanlarını. Onun için uzun bir süre genetiğe gitmeyeceğiz.
Aynen öyle.
Yani gerek kalana kadar gitmeyeceğiz. Çok şükür böyle çıktık. Bağlıca'ya geldik. Burada ne Pizza Il Forno'ya geldik. Bizim mekan.
Aynen. Pizza yiyeceğiz şimdi.
Evet.
Ondan sonra eve geçeriz zaten arkadaşlar. O şekilde.
Ya şu yanında da benim tatlıcım var.
Tatlı mı alırsın?
Saraylı künefe. Oturup da yiyebiliriz aslında. Şu mu?
Neredeymiş bu kız? <laughs> Buradaymış. Ben bu kızı yiyeceğim. Ben bu kızı yiyeceğim. Ben onu yapacağım. Neredesin? De ki buradayım. Ay, ay aman aman. Mihra de ki buradayım. Buradayım. Tamam mı? Ben neredesin diyeceğim, sen buradayım diyeceksin. Nerede bu kız? Nerede? <laughs> Niye buradayım demiyor?
He? De ki buradayım. Buradayım. He, Allah Allah. Buradayım. Geliyorum bak. Biz eve geldik arkadaşlar. Çocukları da hemen yatırdık. Size de bunu göstermek istedim. Bugün kan aldılar Mihroş'umdan biliyorsunuz. Ve her gittiğimizde Mihroş'a böyle yelekler veriyorlar. Zaten ondan önce de söylemiştik birkaç kez. Orada böyle anneler olsun ya da teyzeler olsun örgüler yapıp hastaneye hediye ediyor ki çocuklara hediye etsinler. Böyle kan verdiklerinde falan denk geldiğinde veriyorlar zaten. Çok sağ olsunlar. Yani Mihroş'un çok örgüsü var. Hani sürekli orada takipli <laughs> olduğu için. Biz hatta artık istemiyoruz ama Mihroş'a dayanamıyorlar. Görünce hemen <laughs> veriyorlar. O kadar çok güzel örgüler oldu ki mesela şu an bir tanesi buradaydı. Daha sabah giydirmiştim. Onu da göstermek istiyorum. Mesela bu da yine oradan. Yani Mihroş'umun bütün örgüleri hastaneden tatlı tatlı farklı farklı. İşte mesela geçen yeşil bir tane e, ne deniyor ceketi vardı. Hatta hepiniz çok beğendiniz. Böyle ayçiçek e, tokası takmıştım. O da mesela oradandı. Yani çok güzel böyle örgülü örgülü yelekleri, ceketleri var. Bir ara müsait bir zamanda hepsini de gösteririm. Çok güzeller. Bazen böyle yakın çekip isteyenler de oluyor. Bugün de böyle hardal sarısı. Hep de böyle hiç olmayan renkler veriyorlar. Çok beğeniyorum gerçekten. Mihroş'uma da çok yakışıyor. Bu şekilde şöyle bir şapkası var. Bir de şöyle patik. Patikler zaten bizim vazgeçilmezimiz. Bizimkine ay- ayakkabı olmadığı için hep patik giydiriyoruz hele ki dışarıda. Böyle ayarlanabilir olması muhteşem. Çok güzel. Yani çok çok teşekkür ederim. Videoyu da artık burada kapatmak istiyorum arkadaşlar. Hepinizin dualarını bekliyoruz. Umarım sizin de beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.